Selamünaleyküm arkadaşlar, bol şanslar. Evet, İstanbul'da dokuz koşulu bir program var. Ee, her koşuya tuttuğum atları, öne çıkardığım atları sizlerle de paylaşacağım. Kurgu genel anlamda grubumda olacak. Adana yarışları da, Adana kurgusu da grubumda olacak. Ee, benim e, grubuma da her zaman söylediğim gibi Twitter'da takipçilerime de, gruba gelecek üye arkadaşlar için, gel, gelmeyi düşünen üye arkadaşlar için de her zaman hedefim İzmir, Kocaeli, Bursa. Bunun altını her zaman çiziyorum ben. Ama İstanbul yarışlarını da seviyorum. Çok fazla sevmediğim bölge Ankara bölgesi. Bunun da altını her zaman söylüyorum. Çiziyorum. Çok fazla sevemedim. Sevmiyorum da. Ama Adana, İstanbul, Kocaeli, İzmir, Bursa her zaman her her zaman e, iddialıyımdır. E, grup için iletişime geçmek isteyen arkadaşlar da olursa e, konu başlığı altında numaram olacak. Oradan iletişime geçebilirler. Şimdi İstanbul'da dokuz koşulu bir program var dedik. Güzel yarışlar var. Dişi tay deneme, erkek tay deneme koşuları var. Ben ikisine de alternatif banko oynayacağım. Ee, yani birine banko, dişi tay deneme banko. Ee, erkek tay denemedeki at da bence kazanacaktır. Yani yeter ki jokey yerinde ve zamanında yürüsün. Bir tane net bankom olacak gün içinde. Yani grubumda da zaten net bankom olacak. Burada da bankomu e, biraz sonra yarış geldiği zaman yarış gidişatı açısından e, neden nasıl kazanır, niye nasıl kazanır anlatacağım. Şimdi birinci koşuda iki numara Koca Karyalı ile başlayacağım. Bu atın annesi Seven Sisters'ın annesi Gelin Kız. Yani çok potansiyelli bir isimdi Gelin Kız. Mükemmel bir attı. Ben çok beğeniyordum zamanında onu. Yani koştuğu yarışlarda uzun çimle bayılıyordu. Yani Seven Sisters çok iyi değildi ama yani bu at e, bence yavrular iyi olacaktır. E, tayın babası Özaver. Koca Karyalı'dan bahsediyorum. Ben bugün Koca Karyalı'dan bir çıkış yarışı bekliyorum arkadaşlar. Dilbağı ilavesi de almış. İstanbul'daki işlerini de beğendim. Yani yarışı biraz geç adaptasyon yaşıyor. Sonları iyi oluyor ama e, bugün onun Karataş yani o sıkıntısını halledeceğini düşünüyorum. Startla birlikte öne atarsa mükemmel olur. Koca Karya kazanmaya yakın arkadaşlar. Ben de bir tık önüne çıktı. Elbette rakipleri var. Rakipleri tuttuğunuz atları tabii ki ilave edebilirsiniz buraya. Ya şimdi bu ikinci koşuda yarışta kaçak at yok arkadaşlar. Yani bence kim öne giderse onun şansı olacaktır. Kim öne gider diye soracak olursanız bana, eğer ki Chris Bey startı iyi alırsa, bazen start sorunu yaşıyor. Ee, ama son yarışlarında Tay iyi çıkış yaptı. Yani çok fazla kalmadı. Bazen on on beş boylar kalıyordu. Ama o sıkıntıyı hallettiler. Eğer ki Chris Bey dediğim gibi iyi çıkış yaparsa kafaya çıkacaktır ve e, sonuna kadar direnebilir arkadaşlar. Bu at e, inatçı bir attır.
E, startla birlikte liderliği alıp tempoyu da koyarsa e, kazanmaya yakın. Yani genel anlamda zor bir koşu. Çünkü atlar formsuz, eski formları yok. Afacan mesela süratli yarış istiyor. Bu yarış süratli olmayacak. Niğbolu aradan geldi. Beşinciliği iyiydi. E, yarış kazanacak kıvama geldi mi bugün belli olacak. Koray aradan sonraki yarışları hiç iyi değildi ama tabii Kayızbert. Yani Olgun Alp zaman zaman yarış yapıyor. Ürüçen evet grupta bir tık aşağıda gibi görünüyor ama gene de tabii böylesi yarışlar hiçbir zaman bir at bırakılmaz. Bu yarış bence hepsi bir yarış arkadaşlar. Bunun bir altını çizelim. Üçüncü koşuda üç numara Black Arion e, bence e, ilk altılı geninde net bank olur. Çünkü bu grupta da çıkamayacaksa hangi grupta çıkacak? E, yani ilk ikinci, ikinci, üçüncü bence kazanacaktır diye düşünüyorum aksilik olmazsa. E, dördüncü koşu çok süratli gidecek bir yarış. E, ben aradan sonra yar- gördüğü yarışlar ile artık kazanacak kıvama geldiğini düşünüyorum. Çim pistte de daha etkili koşacağını düşündüğüm e, sekiz numara King Hayri bir tık öne aldım arkadaşlar. Tayın e, idman pisti de muazzam. Aradan sonra da üçüncü ayda on altı, üçüncü ayın on altısı, üçüncü ayın yirmi altısı ve dördüncü ayın yirmi ikisinde gördüğü yarışlarıyla formunu yükselttiğini düşünüyorum. Uygun kilo, uygun şartlarda Nevzat Avcı idaresinde kazanmaya yakın. Bu yarış çok süratli gider. E, Nevzat Avcı o yani sprint yerini ayarlayabilirse bence sekiz numara King Hayri bu yarışı kazanır. Evet, günün zor koşusu bence. Bu yarış hepsilik bir yarış arkadaşlar. Net altını çiziyorum. Burada at ayırmak yani akıl kârı işi değil. Ama gene de biz bir iki at önereyim. dokuz numara Sümeran önde tempo yapacaktır. E, yeterli avansı verirler mi? Bence verirler. Bir Özgüran var. O da gideni bırakıyor. Gitmeyen olduğu zaman gidiyor. Sümeran bugün Dilboy ilavesi de start alacak. sekiz yüz elli beş galopla geliyor Bursa'dan. Yani Sümeran bende bir tık önde çıktı arkadaşlar. Kazanmaya yakın. Ama genel anlamda tuttuğunuz atları bu yarışa ilave edin. Ee, önceliğim dokuz numara Sümeran starttan çıktığı gibi kazanması lazım. Takılacak Dilbo'da da yani etkili olursa. Evet, erkek tay deneme koşusunda ben Ekürlerden dört numara Final Dance'ın bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. Ee, aradan sonra Dubai'den sonraki ilk yarışında bence kısa bir aradan etkilendi. E, bugün daha hazırlıklı, daha formda, daha iyi geliyor. Halis Karataş idaresinde sonlarda etkili sprint ile kazanmaya yakın. E, bu yarışta ikili denemek isteyen arkadaşlar olursa e, dört arkasına dokuz numara Jadmint'i merak ediyorum arkadaşlar. Yani abisi Persing çok potansiyelli bir, bir attı. Yarış hayatı kısa sürdü ama onun tam kardeşi Jadmint çime çıkınca iyi yarış yaptı. E, bugün zaten buranın bombası bu attan gelebilir. E, yani sonrasında on beş numara Sigoş, evet ikili alacak arkadaşlar için at öneriyorum. Yani daha da at yazmak isterseniz arkaya yedi numaralı Amaset olabilir. Yani bu yarışta dört arkası yedi, dokuz, on beş bir ikili deneyelim. Pardon, dört arkası yedi, dokuz, on beş.
Mehmet Yavuz Yılmaz koşusunda bin altı yüz çim. Evet, bu yarışta çok uygun şartlarda koşan bir at var. Kim bu at? dokuz numara Eliminatör yarış, yani kısa aradan sonra gördüğü yarışlarla artık kazanacak kıvama geldi. Kumda yarışlar gördü. Nefes açtı. Çimde koştuğu yarışta mükemmel bir birincilik elde etti. elli kilo bomboş kilo. E, süratli gidecek bu yarışta sonlarda etkili sprint ile kazanmaya yakın. Ben de bir tık önde çıktı ama genel anlamda buraya at yazılır arkadaşlar. Bunun da altını çizeyim. sekizinci koşuda net bankom var. dört numaralı Melinam. Onun yanına at önermeyeceğim. Starttan çıktığı gibi potalamasını bekliyorum. Bugün yani bu at kafaya alacağını düşünüyorum. Çünkü bu yarışta kaçak at yok. Kafaya alacak at tek at da bence dört numaralı Melinam. Tempoyu koyacaktır. Sonuna kadar direnecektir. Onun yanına at önermeyeceğim. Önermeyeceğim. Çünkü e, evet biraz şanssız bir at. Çok iyi son vermesine rağmen, çok iyi sprint atmasına rağmen e, gelip yarışları kurtaramadı. Ama bugün önde alacaktır. Önde kaçacaktır ve sonuna kadar direnecektir diye düşünüyorum. Kısrak koşusunda net bankom var. Onun yanına da at önermeyeceğim ben grupta. Siz tabi istiyorsanız yıkabilirsiniz. Yani Melinam tek atıp burayı, yani sonuçta erkek tay denemede de Final Dance alternatif banko olarak öneriyorum. Net banko yazmak isteyen yazabilirler. Yazabilir. Çünkü Karataş yerinde ve zamanında yürürse bence bu yarışı kazanacaktır. Ee, sekizinci koşuda Melinam Banko. Onun yanında zaten at önermeyeceğim. E, son ayak kısrak koşusunda da e, on üç numara Lavis Squad, yani banko da yazabilirsiniz. Alternatif banko da yazabilirsiniz. Tuttuğunuz atları da ilave edebilirsiniz. Ben kendi açımdan banko yazmayı düşünüyorum. Niye? Bu at üç yarış koştu. İkinciliği muazzamdı. Sonrası birinciliği el oynatmadan uzak çekti. Çime çıktı ilk yarışında. Düşündük acaba çim yapar mı? Yapmaz mı diyor. Onda da müthiş bir yarış yaptı. Ee, Kısrak'ın babası Nevbey, Nevbey'in babası Dubavi, Kısrak'ın annesi Davide, Davide'nin babası Montjo. Yani dünyaca ünlü iki aygırdan yani çaprazlaması var. Yani mükemmel bir orijin bence. Bugün de etkili koşacaktır. Halis Karataş yerinde ve zamanında yürürse Laviskat bence bu yarışı kazanacaktır. Olur da ben Melina'nı tek atarım, E, buraya at yazarım diyenler, diyen olursa öncelik rakibi on iki numaralı Legale'ydi. Yani sonrasında on altı numaralı Secret Power yazılabilir. Daha yazacak atlar var ama ben öncelik rakiplerini öneriyorum. dokuz numara Kara Kraliçe'den çok ters yarış gelebilir gibi gibi yani. Ben İstanbul'da genel anlamda böyle çıkardım. Ee, öne düşürdüğüm atlar bunlar. Şans yanımızda olsun. Günümüz iyi geçsin. Ee, bol şanslar diliyorum.